AK Parti İl Başkanı, e, iktidarın il başkanı, yani hizmet üretecek olan ilk önce onlar. Biz onların ürettikleri hizmeti yapıp yapamadıklarını kontrol etmekle görevli olan e, muhalefet partisiyiz.
C H P Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Lalapaşa ve Süloğlu bölgesini ilgilendiren Çömlekköy Barajı ile alakalı açıklamamızda bin liranın üzerine ilave bir kaynağın olmadığı sürece bunun hayal olacağını söylemiştik dedi.
Sayın Başkan e, açıklamasını ben de izledim. E, zaten onun öncesinde de benim açıklamamda e, Çömlekköy e, Barajı'nın e, projesine bin lira aktarılmasıyla alakalı bu ödenekte bir şey olmaz. Önemli olan e, ek ödenek, e, yani bundan sonraki süreçte de biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu destekleyeceğimizi, yeter ki bu bölgeye bu yatırımın olmasıyla ilgili bir açıklamam olmuştu. Zaten bununla ilgili negatif bir söylemim olmadı. Ee, tabii AK Parti'nin açıklaması bu şekilde oldu. Yani bin lira iz ödenek, fasıl açıldı. Ee, bunların hepsini çok iyi biliyoruz. Biz niye böyle bir açıklama yaptık? Çünkü bölgemizde yapılan yatırımlara gerekli kaynakların aktarılmadığını e, resmi gazetede yayınlanan e, rakamlarla e, biz gördük. E, bu yüzden söyledik. E, madem onlardan öyle bir açıklama geldi, ben de niye böyle bir açıklama yaptım onu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, Lalapaşa bölgemiz, Edirne ve Süloğlu bölgesini ilgilendiren Çömlekköy Barajı ile alakalı açıklamamızda e, bin liranın üzerine e, ilave bir kaynak olmadığı sürece bu işin hayal olacağını söylemiştik. E, niye böyle söyledik? İpsala Karaağaç Barajı ve sulama projesi var arkadaşlar. E, İpsala bölgesini ilgilendiriyor. Yine Edirne'yi ilgilendiren bir proje. E, iki bin on, iki bin on altı yılında bu proje aynı Çömlekköy Barajı projesi gibi gündeme alınmış e, ve e, ödeneği açıklanmış doksan altı milyonluk bir iş. İş bitiminde doksan altı milyona mal olacak bir baraj projesi. E, bugüne kadar yirmi iki milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin lira e, bir ödenek ayrılmış. E, ama bu seneki ödenek sadece bin lira arkadaşlar. Bu da mı iz ödenek? Yani biz bunları da biliyorduk. E, yatırım programına alınması evet güzel. Ama işte İpsala'da bir örneği var. E, doksan altı milyonluk projeye yirmi iki milyon bugüne kadar ö-, ödeme yapılmış. Ama bu sene iki bin yirmi iki yılı e, içinde planlanan ödeme bin lira. Bu resmi gazetedeki, e, resmi gazeteden aldığımız çıktı. Yani e, biz sonucun İpsala gibi olmasını istemiyoruz. Yatırımların yarım kalmasını istemiyoruz. E, biz bu açıklamayı yaparken bu rakamları biliyorduk. Sayın İl Başkanı da bunları bilmesi lazım. Evet, Çömlekköy'e bin lira fasıl açıldı. E, iz ödenek olarak bu kondu. Bundan sonrasını biz de takip edeceğiz. Gerekirse tekrar e, buradan söylüyorum. Bu güzel proje için biz de parti olarak destek vereceğiz. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ama e, bölgemizdeki diğer yatırımları da görünce, yani İpsala'ya da bin lira mesela konmuş. İpsala'daki iz ödenek de değil ki, yani proje devam ediyor diyor. Ama bu sene sadece bin lira koyduk diyor. Bakın doksan altı milyonluk projeye bin lira bu sene koyarsanız yirmi iki milyon, yirmi üç milyon daha önce ödendiyse Yani bu projenin şöyle söyleyeyim sizlere iki bin yirmi beş yılında bitmesi biraz zor gözüküyor arkadaşlar. Ama AK Parti iktidarı nedense kaynak aktarmak istedikleri yere, bitirmek istedikleri projelere istedikleri kadar güzel kaynaklar aktarıyorlar. Mesela F S R U limanı ile alakalı biliyorsunuz iki bin on sekizde bu proje başladı. yedi yüz altı milyon beş yüz kırk iki bin liralık bir e, bütçesi var ve bugüne kadar iki yüz yetmiş yedi milyon lira civarında bir rakam ödenmiş ve proje bitsin diye hemen dört yüz yirmi sekiz milyon liralık daha bir ödenek daha konmuş bu sene. Yani istedikleri yerlerde istedikleri kadar para aktarıyorlar ama bölge çiftçimizin faydalanacağı, bizim de destek verdiğimiz projelerde bakın işte Çömlekköy evet gündeme alınması çok olumlu karşıladık ama yarım kalan projeler de var. Yani seçim yaklaştıkça AK Parti bu projeleri açıklamaya devam ediyor. Biz de bunların takibini yapmaya devam edeceğiz.